Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Brawl Stars ama hileli Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yanımdaki Hello kişi kardeşim, adı Huzeyfe. Benimki de Muaz.
Merhaba, ben buradayım.
Arkadaşlar hileyi söyleyeceğim. Ama kaç like gelirse bu hani ilk videolarda falan olduğu için 10 like gelir ya da 5 like gelirse hileyi söyleyeceğim. Neyse biz kardeşimle alaşağına başlayalım. Hadi karakterini seç, hazır ver. Arkadaşlar ben her zamanki gibi evet evdeyiz, bir video çekelim dedik. Ve çektik geldik. Arkadaşlar bu hilede birinci olunca 150 kupa veriyor ya da 160. Çiftte olunca 135 falan filan.
Arkadaşlar videoya like atarsanız herkese efsane çıkıyor.
Arkadaşlar kardeşimi öldürdüm. Videoya abone olun gerçekten. Ama isterim falan.
Abone olunca herkese efsane
İnşallah. Roza. Ya gelsene.
Arkadaşlar bildirimler.
Roza. Evet. Like da atın.
Aynen arkadaşlar öyle, öyle açın.
Efe neredesin? Çok noob mu oynuyorum? Adam mı hızlanıyor? Roza da bu kadar iyi olamaz yani. Bot. Efe neredesin? Ha? Neredesin de?
Rosa beni öldürdü. İkili daha.
Hayır, sen Rosa'yı öldürmüşsün. Herhalde. Hello Rosa'yı öldürdü diyordu. Kardeş olduğumuz belli olsun diye ikimizin adını da Hello.
Gel lan buraya. Ay Nita, Nita.
Gelsene arkadaş olalım.
Muaz.
Ama biz dövüş yapıyoruz. Ne yapalım?
Ki benim tanıyor, tamam mı?
Herkesi kandırıyorum ben böyle. Yeter. Arkadaş olalım mı o bot ya?
Ben çok maçı güzel, tamam mı?
Şu sıralamayı birinciye bir getirelim.
Arkadaşlar siz dinliyor musunuz?
Herhalde. <laughs>
Biz burada salak salak işler konuşuyoruz. Salak salak boş şeyler konuşuyoruz. Oha bibi.
Burada bir Rosa vardı.
11 enerjili var. Bozun yanında.
Boss'un yanına geliyorum. Şu Rosa'yı bir öldüreyim.
Bir de Poco var.
Rosa beni öldürüyordu. 885 canla kurtuldum. Hayır.
Ya her yerden elmas topluyorum.
Tamam. Ben herkesi öldürdüm.
Kaç enerji?
33.
103 mü?
Arkadaşlar videoya abone olun. Abone olalım. İnşallah Leon çıkar.
Hem de gerçekten.
Ya da sevdiği karakterler.
Rosa, Rosa, Rosa.
Bir de Rebrawl modları var. Ya onu da göstereceğim ama benim girmiyor. Ha hele orada. Ha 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 ha.
What? Abi.
Rosa'yı öldürmeyeceğim de seni öldürmesini emredeceğim. He. Ne kadar akıllıyım.
Gelsene Muaz bir. Gelsene be. Gel Muaz. Gel. Gel.
Gel gel sen gel. Neredesin?
Söyleme.
Söylemezsen iki enerjiyi kapamazsın. Neredesin? He? Nerede?